Herkese merhaba arkadaşlar, ben Yusuf. Bugün sizlerle birlikte kanalımızın ilk videosu Do D R Driving, adını bilmiyorum. Ama çok oynuyorum. Şu sesleri ben bir kapatayım ne olur. Ses sevmiyorum çünkü. Şimdi bütün, bütün şeylerde oynayacağız. İlk Speed'le başlayalım. Ben bu oyunu çok iyi oynarım. Sağ diyor. Drift freni çok iyi yaparım ben bunu. Küçükken ben çok seviyordum bunu. Hep oynuyordum tabletimden. Aga be, bir şeyler denedik de bok oldu. Tekrar deneyelim. Bitiresiye kadar. İnşallah sesim güzel geliyordur. Kafamla kurduğum her şeyi ben, her şeyimi senle nasıl unuturum geçmiş. Çektim ona perde. Hemen bir dönelim şuradan. U dönüşü atalım. Buradan ne yapıyor burada ya? Nasıl unuturum geçmişi, çektim ona perde. Bu oyun çok basit ya. Bebek oyunu. Eğer yorumları istediğiniz oyunu yazın, onları da oynarız. <clears throat> Biraz yavaş. Şuradan girelim bir kere. Hayır. Bu oyun e, sessiz. Abi reklam girdi. Hadi geç artık. Tamam. Şimdi Highway deneyelim. Kafamla kurduğum dörtleri yakalım. Apache olduğumuz belli olsun. Deri deri deri. A, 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 a. Kurt darlandı, gitmek istiyor. Ben böyle prim kasanlardan değilim. Öylesine çekiyorum. Boş kaldığım zamanlarda. İzlenmeyecek biliyorum da öylesine çekiyorum zaman geçirmek için. Bu arada bayağı iyi basıyor da çok da basmıyor gibi de. Nazar nazar. Ya bu oyundan ne beklersin ki? Ben çok oynadım da şu an sarmıyor. Kurt darlandı, gitmek istiyor. Hadi bakalım. Hayır hayır hayır. Of, son anda.
Basmıyor ki ya. Azıcık. Belki çok beğenilirse part iki de yapabilirim yani video. Abi ben yeter artık yani. Aa bu benzinli, bu çok sıkıntı işte, buna basmayacağız. Gittiği yere kadar. Buna drift drift denemeyeceğim çünkü benzin biterse bit dolmuyor. Basalım lan. Geç artık kanka. Ya bak. Oğlum bu ne la? Bu ne? Ko- ne? Konfort mu? Hobilerim oyun oynamak, vakit geçirmek, kitap okumak, ondan sonra ders çalışmak, ödev yapmak. Bunlar. Bak, bende mi hata? P U B G ne şimdi ya? P U B G, P U B G. Orada P U B G de oynuyorum ama telefonda çok kastığı için yeni telefonda oynayacağım. Parking. Sarmıyor ya. Ama oynayayım. İşte ben bunu çok seviyorum ya. Tır, ay, truck, truck kamyon muydu? Neyse onu çok seviyorum işte. Yok ben buradan dönerim. Bak. Ben yolumdayım. Hadi drift kes. Bu basıyor mu ki? Yoksa o arabayla aynı mı basıyor? Abi yeterli bence. Evet yeterli. Görüşürüz. Bugünlük bu kadar yeter. Bye bye.